BEYÇELİKGESTAMPCUP2025 Gebze ayağında günün ilk maçında bir tarafta ŞASİ Teknik, diğer tarafta BX 726 FK vardı. Güzel bir mücadele ve 3 puan kazandınız. Tebrik ederiz Sefa. Bugün sahanın yıldızıydın. 3 golle galibiyeti getirdin. 5-2 kazandınız. Tebrik ederiz kardeşim. Maç sonu görüşlerini alalım.
Öncelikle teşekkür ederim. Daha önceden de dile getirdim. Bu turnuvayı düzenledikleri için BEYÇELİKGESTAMP ailesine de çok teşekkür ederiz takımcı olarak. Birinci maçımızda 6-2 yenmiştik. Bunu da 5-2 yenmesini becerdik. Final yolunda adımlarla ilerlemek istiyoruz. İnşallah grubumuzu birinci bitirerek finalde rakibimizle karşılaşmaya hedefimiz.
Tebrik ederiz kardeşim. ŞASİ Teknik ve BX 726 FK'ya bundan sonraki maçlarında da başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz.